Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin Seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur. Ve la şamla fazla Hasan Şeyh Muhammed Hakkani. Tarikatuna sahba vel hayr fil cemiyye. Allah Azze ve Celle buyuruyor, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki en sevdiği amellerden müminin kalbine bu sevinç idhal surur fi kalbil mümin. Müminin kalbine sevinç vermek, sevindirmek, yani mümini sevindirmek Allah Azze ve Celle'nin en sevdiği hayır işlerden birisidir. Allah'a şükür biz de elimizden geldiği kadar yapıyoruz inşallah. Bu yolculuk bir 3 haftaya yakın bir yolculuk yaptı. Allah'a şükürler olsun. Allah'ın istediği gibi inşallah olmuştur. Çünkü sevindiler, kalpleri ferah etti. Bu dünyanın ağırlıkları ancak iyi insanlardan, güzel topluluklarla olunca hafifler. Öteki türlü dünyaya batarsan daha da fazla kalbin kararır, sıkıntı olur. <coughs> Sıkıntılar gitmesi için Allah Azze ve Celle'nin buyurduğu, sevdiği şeyleri yapman lazım. Müminin kalbine sevin, sürur dediği sevinç, mutluluk vermek herkese iyi olur. Allah ondan razı olur. Onun da kalbine ferahlık verir, iyilik verir. Dünya hali belli işte ortada. Ama Allah Azze ve Celle insanlara verdiği, söylediği, yani emrettiği şeyler onların iyiliği içindir. Yani onları yapmasalar hem bir faydası olmaz, boş boşuna yaşamış olurlar, hem sıkıntıyla yaşamış olur. Ahirette de daha büyük sıkıntılar olur. Allah muhafaza etsin. Onun için Allah Azze ve Celle'nin dediği gibi şimdi zaten Ramazan da geliyor.
O güzel ayda müminler zaten ferah eder. Ramazan ayı ferah ayıdır. Onu Allah bize Ümmet-i Muhammediye hediye etmiş. O Ümmet-i Muhammediye'nin ayıdır. Peygamberimizin ümmetinin ayıdır. O ferahlık olur inşallah. Elimizden geldiği kadar ferah, yani mümini illa da para vereceksin, şey yapacaksın diye sevindirmek değil de güzel sözle de sevinir, onun hatırını almaktan da sevinir. Yani bin çeşit şey var, insanı sevindiren şeyler var. Onlara Allah yardım etsin. Birbirimizi kırmadan birbirimize güzellik verip, iyilik verip, bizim de kalbimiz ferah olsun. Müminlerin de kalpleri ferah olsun inşallah. Allah'ın istediği gibi olsun inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.